Cansuyu kanalıma bugün de hoş geldiniz. Bana destek olmak için kanalıma abone olmayı, bildirim zillerini açmayı, eğer videomu beğenirseniz beğen tuşuna basmayı unutmayın lütfen. Bugün sizlere iki konudan bahsetmek istiyorum. Bir, benim hoyamın gelişim sürecini ve bu gelişimle alakalı vermiş olduğum kürlerden bazılarından bahsetmek istiyorum. Görüyorsunuz. Bu gördüğünüz hoyamla alakalı bir ay önce bir video çekmiştim. Bir ay içerisinde 1,5-2 metreye yakın 5 tane dal verdi. Çok ciddi, çok hızlı bir şekilde gelişti. Bu gelişimini nasıl sağladı ve bu gelişirken hangi gübreleri, hangi besinleri verdiğimi anlatmak istiyorum sizlere. İkinci olarak da diğer hoya çeşitlerimi, evimde bulunan hoya koleksiyonumu sizlere göstermek istiyorum. Şu an koleksiyonumda Hoya Cornosam, Hoya Coronina, Hoya Wayetii ve bir de bu gördüğünüz Hoya Pubicalyx Super Silva. Şimdi bu göstereceğim Hoya Coronina. Bu da böyle benekli, ince uzun yapraklı. Bu diğer hoyam Hoya Wayetii. Bu kırmızı, çok kırmızı bir çiçek açıyor. Diğeri de Hoya Coronina da çok kırmızı bir çiçek açıyor. Bu da benim en çok sevdiğim hoyam Hoya Cornosam. İki tane var evimde bundan. Hoyalar gerçekten muhteşem bitkiler. Gelişmeleri çok hızlı oluyor bazılarının. Bazılarının gelişmeleri yavaş oluyor. Bu da benim diğer hoyam Hoya Cornosam. Gelelim ikinci konumuza. Bu hoyalarıma gelişmeleri için ne gibi besinler yaptığımı ara ara paylaşacağımı sizlere söylemiştim. Bence hoyalar gerçekten çok vefalı bitkiler. Çünkü ne kadar bakarsanız, ne kadar ilgilenirseniz size o kadar karşılığını veriyor. Ya ilk hoya videomu bu hoyamla alakalı çekmiştim. Bu hoyamı göstermiştim size. Oraya bakabilirsiniz. Ne kadar hızlı geliştiğini, ne kadar çok dal verdiğini, bu bir ay içerisinde ne kadar çok yaprak verdiğini göreceksinizdir. Bu mesela bu Hoya Cornosam'da bir ay içerisinde gerçekten gözle görünür bir şekilde büyüme sağlıyor. 5 tane dal verdiğini söylemiştim. Şimdi 6-7 tane dal oldu. Her bir dal uzamaya devam ediyor. Mesela bu yeni çıkan bir dal görüyorsunuz. Yeni çıkan dalın kenarından yeni bir dal çıkıyor. Yani bunlar da yeni 2 gündür 3 gündür çıktı. Hemen altından yapraklandı. Dediğim gibi hoyaların en büyük özelliği, siz ne kadar bakarsanız, ne kadar ilgilenirseniz o kadar hızlı olur. Büyümesini gözle görebilirsiniz. Her gün bunu fark edebilirsiniz. Eğer videomu buraya kadar izlediyseniz kanalıma abone olmayı, bildirim zillerini açmayı, eğer videomu beğendiyseniz beğen tuşuna basarak beni desteklemeyi unutmayın lütfen. Her gün hoyama baktığım zaman ne kadar geliştiğini görebiliyorum. En azından 1-2 santim uçlarından, dallarından 1-2 santim büyüdüğünü görebiliyorum. Ve onları bir tel vasıtasıyla, yeşil tel vasıtasıyla oralara tutturuyorum. Bu da ayrı bir lezzet, bu da ayrı bir zevk. Şimdi şunu da burada söylemek istiyorum. Birkaç tane soru aldım. Bu sarkaç olarak ne kullanıyorsunuz? Yani bu hoyalarınızı neyle tutturuyorsunuz diye. Benim gördüğünüz gibi şu yeşil kısımlar metal, 4 tane domatesler için falan üretilmiş bir şey. Bunlardan 4 tane aldım. Gördüğünüz gibi bu telle de, yeşil tellerle de bu hoyalarım uzadığı zaman yeşil tellerle de domateslerin asılması için üretilen o metallere de tutturuyorum. Bakın orada 2 tane daha hoya dalı var. Üçüncü bir dal işte yukarıda sürekli gelişmeye devam ediyor. Bakın görebiliyor musunuz? Harika, gerçekten mükemmel yani. Bu sarkaçlardan domatesler için, fasulyeler için olan demir çubuklardan, metal etrafı plastik kaplı çubuklardan çok rahatlıkla kullanabilirsiniz. Daha önce buradan da söz verdiğim gibi hoyalarla alakalı evimde yapmış olduğum bazı kürlerden de bahsedeceğimi söylemiştim. Ve bugün de işte o bahsettiğim kürlerden, çok besleyici olan bir kürden, besleyici olduğu kadar da yapılması çok kolay olan bir kürden size bahsetmek istiyorum. Bunun nasıl uygulandığından ve hoyalarımıza nasıl vereceğinden ve hoyalarımıza ne gibi etkilerinin olduğundan bugün sizlere söz etmek istiyorum. Sizlere anlatmak istiyorum. Evet, gördüğünüz gibi bugün sizlere nohut suyundan elde ettiğim mükemmel bir besinden bahsetmek istiyorum. Bu besin, öncelikle şunu söyleyeyim. Bu besin gerçekten potasyum yönünden çok zengin bir besin. Evde hanımlar bilir, evdeki nohutları yapmadan önce, işte bakliyatları yapmadan önce bir gün suda bekletilir. İşte bu beklettiğimiz suyu bir gün sonra bu şekilde süzüp bunları biraz inceltip çok rahatlıkla bitkilerimizde, özellikle hoyalarımızda kullanabiliriz. Nohutlarını kendimiz yiyoruz. Suyunu ise hoyalarımızın canlanması adına kullanıyoruz. Suyunu gösterdiğimiz şekilde süzdükten sonra bu şekilde 1'e 1 oranında incelterek hoyalarımızın gelişmesi adına, hoyalarımızın büyümesi adına, özellikle hoyalarımızın çiçeklenmesi adına uygulayabiliriz. Şimdi özellikle burada şunu da belirtmek istiyorum. Akıllara şöyle bir şey de gelebilir. Acaba bu koku yapar mı diye düşünebiliriz. 1'e 1 oranında incelttiğimiz zaman kesinlikle koku yapmıyor.
Bitkilerin temel ihtiyaçlarından bir tanesi de fosfor ihtiyacıdır. Baklagillerin içerisinde ise fosfor hem insana faydalı olan fosfor hem de bitkilere faydalı olan fosfor bolca bulunur. Nohut kürünün yani baklagil kürünün bitkilerimize olan etkilerinden bir tanesi demiştik, çiçeklenmeye etki ediyor. İkincisi bitkilerimizin diğer besinleri, mesela kalsiyum gibi, mesela potasyum gibi diğer besinleri almasına, diğer besinleri emilmesine de emilim yapılmasına da çok ciddi manada yardımcı olan bir besindir. Yani diğer besinlerin etki etmesi için bizim fosfor besinini bitkilerimize takviye olarak vermemiz lazım. Eğer bitkilerimizde yapraklarda sararma oluyorsa, özellikle yeni çıkan yapraklar gelişmiyorsa kesinlikle fosfor ihtiyacı var demektir. Veyahut da bitkilerimiz gelişmiyorsa fosfor ihtiyacı var demektir. 2 ayda bir olacak şekilde hoya bitkilerimize bu şekilde bakliyatlardan elde ettiğimiz besinlerden, fosfor gübresinden verebiliriz. Eğer hoyalarımızın hızlı gelişmesini istiyorsak, eğer hoyalarımızın çok çiçeklenmesini istiyorsak, eğer hoyalarımızın yıprandığı zaman bu yıpranmışlığı çabuk atlatmasını istiyorsak belli aralıklarla fosfor takviyesi yapmamız lazım. Bütün videolarımda belirttiğim gibi yine burada da belirtmek istiyorum. Vereceğimiz gıdalar mucizevi gıdalar değil. Çok ciddi böyle değişiklikler ve hızlı değişiklikler olmasını beklemeyin. Ama düzenli aralıklarla verildiği takdirde ve bunda da ısrar edildiği takdirde etkisini çok hızlı bir şekilde göreceksinizdir. Hoyaların toprağını kesinlikle kurutmayın. Toprağı tamamıyla kuruduğu zaman yeni çıkan dalların uçları da kuruyor. Yeni çıkan yapraklar da kuruduğundan dolayı hoyalarınızın gelişmesi çok uzun bir süre durabiliyor. O yüzden şunu size tavsiye ediyorum. Hoyaların köklerini yani topraklarını ara ara kontrol edin. Eğer parmağınızla dokunduğunuz zaman eğer kuruluk varsa su takviyesi yapmanız lazım. Yapmanız gerekiyor. Yapmadığınız takdirde de dediğimiz gibi bu bahsettiğimiz sonuçlarla karşılaşabilirsiniz. Hem siz üzülürsünüz hem de hoyanız üzülür. Videomu buraya kadar izlediyseniz kanalıma destek olmak için kanalıma abone olmayı, bildirim zillerini açmayı, eğer videomu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı unutmayın lütfen. Ve eğer sorularınız varsa yorum kısmından bana bu sorularınızı sorabilirsiniz. Bugünlük de bu kadar. Sağlıkla kalın, bitkilerinizle kalın ve hoşça kalın.